Arkadaşlar merhaba. Kampımızın 13. günde konuyu öğreten sorulan 3. testiyle devam ediyoruz. Öncesinde bir teknik bilgimiz var. Bunu gerçi daha önceki testimizde ufaktan bir değinmiştik. Gene bir hatırlatma olsun. Bütünü parçalara ayırıyorsa EBOB'tur. Parçalardan bütün elde ediliyorsa EKOK'tur. Şimdi öğrenciler genelde en büyük hatası şu olur. Soruda mesela en küçükler direkt EKOK alır. En büyükler EBOB alır. Arkadaşlar o kelimeler sazan avı kelimeleridir. Kelimelere değil manaya odaklanın, tamam mı? Cümledeki, paragraftaki manalar size yol gösterecektir. Adım adım. Kelimeden ziyade manaya odaklanınız. En küçük, en büyük kelimelerine çok takılmayınız. Oradaki ne demek istediğine odaklanın, tamam mı gençler? Ama bir kesin bir şey var ki eğer parçalıyorsan, bölüyorsan, ayırıyorsan EBOB'tur. Eğer parçaları birleştiriyorsan, küçükten büyüğe gidiyorsan, azdan çoğa gidiyorsan EKOK'tur. Onda hemfikiriz ama onun haricinde kelimelere dikkat edelim. Adım adım seçerek hareket edelim. Bize doğru yolu kelimelerin manaları gösterecektir. Şimdi biz yaparken de buradan da güzel ders çıkaracaksınız gençler. Bu konunun en sıkıntılı kısmı zaten bu. Herkes EBOB EKOK yapabiliyor ama soruda EBOB mu EKOK mu ne soruyor onu anlayamıyoruz. Uçurtma çıtalısı vardı ya, o da aklınızın bir kenarında kalsın. Şimdi yeni öğreneceğiniz manalarda bakış açıları da üzerine kadar bu mevzuyu halledeceğiz. Haydi bakalım. Başlayalım. Mehmet'in bilyelerini üçerli, dörderli, beşerli saydığında her defasında iki bilyesi artmaktadır. Şimdi üçerli saydı 3'ün katı 2 bilye arttı. Dörderli saydı 4'te 2 bilye arttı. Beşerli saydı 5n gene 2 bilye arttı. Mehmet'in bilyelerine de m diyelim. M sayısı bu. O zaman gençler o artan 2'yi ben çıkarsam, m'den 2'yi çıkartırsam burası ne olur? 3'ün katı olmaz mı? Burası ne olur? 4'ün katı olmaz mı? Burası da ne olur? 5'in katı olmaz mı? Yani m-2 dediğim zımbırtı 3'ün, 4'ün ve 5'in ortak katı olmak zorunda. Değil mi? Hem 3'ün hem 4'ün hem 5'in aynı anda ortak katı nedir? Aralarında asal oldukları için 3 kere 4 12, 12 çarpı 5 60. O zaman m-2 dediğim eleman bunların ekoku olan 60'a eşit olacak en az. İki basamaklı bir doğal sayı demiş. Mehmet en az kaç bilyesi vardır? Ama kim? M-2 60. O zaman eksi 2'yi karşıya atarsam m ne olur? 62 yapar. Bize Edirne'yi verir.
Oldu mu gençler? Haydi bakalım. Geçtim ikinci soruya. Esra torbasındaki cevizleri 4'erli, 5'erli, 6'şerli gruplara ayırdığında her defasında 3 ceviz eksik oluyor. Bir öncekinde artıyordu, bunda da eksik. Bakalım şimdi. 4x eksi 3 eşittir 5y eksi 3 eşittir 6z eksi 3. Kim? Esra'nın torbasındaki cevizler eşitmiş. O zaman ben her birisine 3 eklesem ne olur? E artı 3 eşittir. Bakın 4x yapar burası. Yani 4'ün katı. Burası 5y yapar. Yani 5'in katı. Burası 6z yapar. Yani 6'nın katı olmuş olur. Yani Esra'nın cevizlerine ben 3 eklediğimde 4'ün, 5'in ve 6'nın katı olduğunu gördüm. 4, 5 ve 6'nın en küçük ortak katı nedir gençler? 6 kere 5 30, 30 çarpı 4 120. Yalnız buradan 60'ta birleşirler daha önceki sayıda. 60 dedim. En küçük ortak katları 60. Gençler ben pratik yapıyorum ama siz gene algoritmayı kullanabilirsiniz zorlandıysanız eğer. Tamam mı? Bu zamanla pratikleştirecektir sizi. Peki kim artmış? E artı 3 artmıştır. E nedir o zaman? E 57'dir. Fakat bak direkt 57 dedim ama ben. Adam ne demiş? Çakal 3 basamaklı bir doğal sayıdır demiş. O zaman hemen geri yapıyoruz. Geri vites. Biz çünkü hiç soruyu okumadık. Şimdi ne dedik? E artı 3 60. 3 basamaklı. O zaman 60'ın bir katı çıktım yukarı. 120. 3 basamaklı en küçüğe ulaştım. O zaman ben artık şunu diyeceğim. E artı 3 120'dir. 60 değildir. 120'den de 3 çıkardım. E sayımız 117 yapar. Bize Bursa'yı verir. Bir sepetteki çiçekler 6'şarlı gruplandırdığında 4 gül, 8'erli gruplandırdığında 6 gül artmaktadır. Sepetteki çiçekler 6'şarlı gruplandırdığında 4 gül artıyor. 8'erli gruplandırdığında 6 gül artıyor. Pekala. Şimdi gençler bakın. Hepsine ben 2 eklersem. Neye eşit olur? 6x artı 6, 8y artı 8 yaptı. Yani ç artı 2 6'nın ve 8'in ortak katı olmak zorunda. 6 ve 8'in en küçük ortak katı nedir gençler? 24'tür. Doğru söylüyorsunuz. Aferin size. İki basamaklı bir doğal sayı. Çiçek sayısı en fazla kaçtır? O zaman 24'ün katlarına gittim. 2 katı 48, 3 katı 72, 4 katı 96. Bak en tepeye kadar geldi 96. O zaman ben şunu diyeceğim. Çiçek sayısının iki fazlası 96'ya eşit. Buradan çiçek sayısı 96'dan 2 çıkardım. 94'tür derim. Aman diyeyim gençler sakın ha. Önce ekoka 24 deyip 24'ten 2 çıkartıp 22, sonra 22'nin katlarını alırsanız ayva yeriz. Önce 24'ün katlarını alıyorsun. İstediğin yere kadar gidiyorsun. Kimi 24'ün katı? Çiçek artı 2.
Ondan sonra 2 çıkartıyorsun. Dördüncü soru. 3 arkadaş bir kitap evinde satın aldıkları eşit fiyatlı kitaplar için 120, 160, 240 TL ücret ödüyorlar. Kitaplar eşit fiyatlı. Anahtar kelime 1. Üçü de 120, 160 ve 240 TL ayrı ayrı ücret ödüyorlar. Hem 120'yi hem 160'ı hem 240'ı bölen bir fiyat bulmamız lazım. Çünkü üçünde de aynı para var. Yani bakın hem 120'yi hem 160'ı hem 240'ı bölen diyorum bakın. Buraya yazayım. Bölen. Bölen. Eşit fiyatlı diyoruz. Yani nasıl bölen? Ortak bölen. Kitap sayısının en az olmasını istiyoruz. Kitap sayısının az olması için paranın fazla olması gerekmez mi? Para çoksa az kitap alırız. O yüzden bak kitap sayısı değil, kitaba ödeyeceğimiz ücret en büyük. Kitaba ödeyeceğimiz ücret en büyük. En büyük ortak bölen. Yani anahtar kelimeyi bulduk. Kimmiş? EBOB'muş. Tamam. Bakın oradaki en aza odaklanın demiştim ben. En az sizi tehlikeye götürür. Kelimeye değil manaya odaklanın. Tamam. Demek ki EBOB soruyormuş. Bakalım. 120, 160 ve 240'ı üçünü de bölen en büyük sayı nedir? Direkt ben 10'a bölündüğünü gördüm. 10'a böldüm 12, 16, 24. 2'ye böldüm. 6, 8, 12 hepsini böldü. Bir daha 2'ye böldüm. 3, 4, 6 hepsini böldü. Sonra bakın hem 3'ü hem 4'ü hem 6'yı bölen ortak bir sayı yoktur. Burada kalabilirim artık. O zaman EBOB ne oldu gençler? 10 çarpı 2 çarpı 2 yani 40 oldu. Hepsini bölen en büyük sayı 40. O zaman ben şimdi 120'yi 40'a böldüm. Kaç kitap alırım? 120 içerisinde kaç tane 40 var? 3 tane var. Bakın burada hazır duruyor. 160'ın içerisinde kaç tane 40 var? 4 tane var. Burada hazır duruyor. 240'ın içerisinde kaç tane 40 var? 6 tane var. Burada hazır duruyor. O yüzden ben 1'e gitmiyorum. Bak direkt hazır soru cevabı. Tamam mı? Sorunun cevabı gözümün önünde duruyor. Niye 1'e kadar gideyim? Amelelik yapayım. Gerek yok. Geçtim. Ha bu arada kitap sayısını toplamaya az kaçtı demiş. Toplayalım. 3 artı 4 artı 6 ne yapar? 13 yapar. Bize Bursa'yı verecektir. Beşinci soru. Aşağıda uzunluk değerleri verilen metal çubuklar eşit uzunlukta parçalara ayrılarak kesilecektir. Tamam. Buna göre en az kaç parça elde edilir? Şimdi burada bir anahtar kelime var. Eşit parçalara ayırıyoruz. Eşit birinci anahtar kelime yani ortak olacak. Hem 72 hem 96'da ortak bir parça olacak. Hem de parçalara ayırmak. Parçalara ayırmak ne demek? Bölmek demek. Ortak bölmek yani ortak bölen.
Parça sayısının az olması için parçaların kendisinin büyük olması gerekmez mi? Ne kadar büyük parçaya bölersen o kadar az parça elde edersin. O yüzden parçaların en büyük olması lazım. Yani en büyük şekilde bölmem lazım. Bitti. Bak ne oldu? En büyük ortak bölen. Tamam. Pekala, zor kısmı hallettik. Yani ne iş yapacağımızı öğrendik. EBOB'larını alacakmışız. Kimin? 72 ile 96'nın. Bulalım. 2'ye böldüm. 36, 48. 2'ye böldüm. 18, 24. 2'ye böldüm. 9, 12. Hepsini böldü, hepsini böldü, hepsini böldü. 3'e böldüm. 3, 4. Yine hepsini böldü. Yani EBOB'ları ne oldu o zaman? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3. O da ne yapar? 8 kere 3'ten 24. Pekala. Şimdi ben ne yapacağım? 72'yi 24'lük parçalara ayıracağım. Kaç parça elde edeceğim? 3 parça. 96'yı 24'lük parçalara ayıracağım. Kaç parça elde edeceğim? 4 parça. En az kaç parça elde edilir? 3 artı 4'ten en az 7 parça elde edilir. Bakın soru şekli değişti ama mantığı baki kaldı. Aynı mantıklı neredeyse sorular. 3 sporcu dairesel bir pisti sırasıyla 50, 60 ve 75 saniyede koşmaktadırlar. Bu pistte başlangıç noktasından aynı anda koşmaya başlayan sporcular kaç dakika sonra ilk kez yan yana gelirler? Şimdi koşmaya başlıyor. 50'de bir tur attı. Bir 50 daha geçti, bir tur attı. Bir 50 daha geçti, bir tur attı. Bir 50 daha geçti, bir tur attı. 50, 50, 50, 50. Diğeri 60, 60, 60, 60, 60. Diğeri 75, 75, 75, 75. Bakın. Üçü de katlanarak gidiyorlar. Katlanıyorlar, katlanıyorlar, katlanıyorlar. Yukarıda bir yerde çatıda buluşacaklar zirvede. İşte o buluştukları nokta ilk kez yan yana geldikleri nokta. Yani 50, 60 ve 75 nerede katlanırlar? Nerede bunlar buluşurlar? Katlanma, çoğalma, büyüme. Ne? Ekok. Evet. Yani o zaman biz ne yapacağız? 50, 60 ve 75'in en küçük ortak katını alacağız. Bakalım hemen. 50, 60, 75. Hepsi direkt 5'e bölünür. 5'e böldüm. 10, 12, 15. 2'ye böldüm. 5, 6, 15. 2'ye böldüm. 5, 3, 15. 3'e böldüm. 5, 1, 5. 5'e böldüm. 1, 1. Ne oldu ekokları bunların?
5'ten 2 tane var 25. 2'den 2 tane var. 4 bir de 3 var. 300 yaptı. Yani bunlar 300 saniye sonra ilk defa yan yana gelirler. Hocam sadece 300'e mi yan yana gelirler? Hayır. 300'ün her katında bunlar artık yan yana gelir. 600'de, 900'de, 1200'de ama ilk kez dediği için 300'de. 300 saniye ne yapar? 1 saniye, 1 dakika 60 saniye olduğu için 300'de de kaç tane 60 var? 5 tane olduğu için 5 dakika sonra yan yana gelirler ilk kez deriz. Bir bakkal 48, 60 ve 72 kilogramlık un çuvallarındaki ürünleri hiç artma olmadan ve birbirine karıştırmadan eşit ağırlıkta olacak şekilde torbalara doldurmak istiyor. He, bak şimdi anahtar kelimeleri adım adım yakalayalım gençler. Teker teker. Şimdi size bu yöntemi alıştıracağım bir şekilde. Hiç artma olmadan, birbirine karıştırmadan eşit ağırlıkta. Birinci anahtar kelime eşit ağırlıkta olacak şekilde torbalara dolduracağız. Büyük çuvalları küçük küçük torbalara dolduracağız. Çuvalı torbaya nasıl doldurursun? Çuvalı bölersin değil mi? Çuvalı torbalara bölersin. Torbalara paylaştırırsın. Torbalara ayırırsın. Bölme, paylaştırma, ayırma kimin özelliği? EBOB'un özelliği değil mi? Bak en büyük ortak bölen diyoruz. Bölüyor. Nasıl bölüyor? Bakın eşit ağırlıkta yani ortak bölüyor. Şimdi gelelim niye en büyük? Çünkü bakkal en az kaç torbaya ihtiyaç var diyor. Torba sayısının az olması için torbanın büyük olması lazım. Şimdi birer kiloluk torbalara koyarsan bir sürü torba ihtiyacın olur. İkişer kilo torba koyarsan onun yarısı kadar olur. Değil mi? Ne kadar büyük torba olursa, şimdi torbamız büyük olacak. Hem 48 hem 60 hem 72 ortak bölecek. Yani en büyük ortak bölen değerini bulacağız. 48, 60 ve 72. Ne vardır? 2'ye bölersem hepsini böler. 24, 30, 36. 2 hepsini böler. 12, 15, 18. 3 hepsini böler. 4, 5, 6. Başka da ortak bölen yok. 4, 5, 6'nın ortak böleni yoktur. O zaman ne oldu bunların EBOB'u? 2 kere 2, 4. 4 kere 3, 12. Bakın EBOB nedir? EBOB torbanın büyüklüğü. Yani torbalarımız 12 kilogramlık torba olabilir en fazla. Şimdi gelelim. 48'in içerisinde kaç tane 12 vardır? 4 tane. 48, 60'ın içerisinde kaç tane 12 vardır? 5 tane. 72'nin içerisinde kaç tane 12 vardır? 6 tane. Bunların toplamını istemiş. 4, 6 daha 10, 5 daha 15 tane torbaya ihtiyacımız vardır. Boyutları 60 ve 75 olan dikdörtgen şeklindeki bir okul bahçesinin çevresine eşit aralıklarla fidan dikilecektir. Fidan sayısı en az kaçtır? Şimdi kenarları 60'a 75 olan dikdörtgen şeklinde bir okul bahçesi var. Bu eşit aralıklarla fidan dikilecek. Şimdi yani şunu demek istiyor. Bunu da şöyle bir aralıklarla böleceğiz. Bu 60'ı da aralıklarla böleceğiz. Yani burada böldüğün şu parçayla, şöyle göstereyim. Burada böldüğün şu aralıkla burada böldüğün şu aralık eşit olmasını istiyormuş. Yani 60'ı böldüğün sayıyla 75'i böldüğün sayı aynı olacak. Ve tam bölecek. Yani 60'ı bir yerde kalıp da son kalan kısmında boşluk olmayacak. Tam eşit bölecek. 75'i bir yerde gidip de 75'in kalan kısmı olmayacak. Başı ve sonu tam dolduracak bahçeyi kenarlarını. O zaman hem 60'ı hem 75'i böleceğiz. Parçalayacağız, ayıracağız. Aralıklarla yapacağız. Aralama, bölme, parçalama EBOB'un işidir. Bir de eşit aralıklarla yapacağız bu işi. Demek ki ortak bölen fidan sayısının az olmasını istiyoruz. Fidan sayısının az olması için aralığın büyük olması lazım. Aralığı geniş geniş yaparsan az fidana ihtiyacı olur. Aralığı dar dar yaparsan çok fidana ihtiyacı olur. Aralığın da geniş olması lazım. Yani aralık eşit olacak, geniş olacak. Bitti. En büyük ortak bölen, değil mi? 60 ve 75'in en büyük ortak böleni nedir? İkisi de 5'e bölünür. 5'e böldüm 12, 5'e böldüm 15. İkisi de 3'e bölünür. 4, 3'e böldüm 5. Bunların en büyük ortak böleni 15'tir. Demek ki bu bahçemiz bizim 15 metre aralıklarla gidecek. Fidan sayısı en az kaçtır? Şimdi üst tarafı ben 75'i 15 aralıklara bölersem üst tarafa 5 tane fidan dikerim. Aynı şekilde alt taraftaki 75'i 15 aralığa bölersem altta da 5 fidan dikerim. Solda 60'ı 15'e bölersem sol tarafa 4 fidan. Sağ tarafa 60'ı 15'e bölersem sağ tarafa da 4 fidan dikerim. Toplam ne oldu? 5, 5 daha 10, 4, 4 daha 8. 18 tane fidan dikerim. Tamam. Mantığı anlaşıldı mı? Pekala. Geçtim.
Aşağıda gösterilen dikdörtgen şeklindeki bir banyonun zeminine kenar uzunluğu santimetre cinsinden olan kare şeklindeki özdeş fayanslar döşenecektir. Buna göre en az kaç tane fayans döşenebilir? Şimdi önce santimetre cinsinden demiş. Bize metreyi vermiş. 1 metre 100 santimetredir. O yüzden 1,5 metre yerine 150 santimetre, 2,4 metre yerine 240 santimetreyi kullanalım. Bu bir. İkincisi en az kaç fayans döşenebilir? Şimdi burada EBOB var, EKOK var. Gençler bakın dikkat. Büyük bir zemin var. Bu büyük zemini küçük küçük parçalara ayıracağım. Değil mi? Büyük zemini küçük parçalara böleceğim. Küçük kare parçalara böleceğim. Ayıracağım. En az kaç tane fayans lazım diyor. Şimdi ben bunları bölerken bakın dikkat. O fayansın, aynı fayansın bir tarafı 240'ı ayırırken aynı fayans, kare fayansların bir tarafı da 150'yi ayırması lazım. Yani hem 240'ı hem 150'yi ortak bölmesi lazım. İkisini aynı anda tam bölen sayı. Kare olduğu için karenin hani şu parçasıyla şu parçası birleşir. Bir tarafı 240 görüyor, bir tarafı 150 görüyor. O zaman 240 ve 150'yi ortak bölen değer bulmamız lazım. Nedir o? İkisi de 10'a bölünür. 10'a böldüm. 24'e 15. İkisi de 3'e bölünür. 8'e 5. O zaman bu ikisinin EBOB'u 10 çarpı 3'ten 30'dur. Demek ki kare fayansların kenarları kaça kaç olacak? Kare fayansların kenarları 30'a 30 olacak. Tamam. Şimdi soruyu tekrar geri şekillendirelim. Büyük bir zeminimiz var. Bu zeminin bir tarafı 240 santimetre, bir tarafı 150 santimetre. Ben bu 150'yi 30'luk parçalara bölersem 5 tane parça yapar. 240'ı 30'luk parçalara bölersem buraya da 8 tane parça gelir. Yani sütunlarda 8 tane sütun oluştu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane sütun oluşturdum. Satırlardan da 5 tane satır oluşturdum. 1, 2, 3, 4, 5 tane satır oluşturdum. 8 tane sütun, 5 tane satır, 8 çarpı 5, 40 tane fayansa ihtiyacımız olur. Çünkü artık içeriği dolduruyoruz. Bir önceki soruda çevreydi. O yüzden topladık. Burada içeride alan var. Değil mi? 8 tane sütun, 5 tane satır, 8 kere 5, 40 tane fayansa ihtiyacımız vardır en az. 10. soru aşağıdaki boyutları verilen dikdörtgen şeklindeki halılar kullanılarak kare şeklinde bir duvar baştan başa halı ile kaplanacaktır. Buna göre en az kaç halı gerekir? Küçük parçaları Yan yana koyacağız. Üst üste koyacağız. Büyük bir zemin oluşturacağız. Daha öncekilerde büyük zeminimiz vardı. Onları parçalıyorduk. Şimdi bunda elimizde küçük parça var. Bu küçük parçalar birleşerek büyük bir zemin oluşturacak. Yani burada ne gidiyoruz? Parçadan bütüne gidiyoruz. Elimizde küçük bir parça var. Bu parçadan büyük bir zemin oluşturacağız. Parçadan bütüne, yani bu kimle mümkündür? Bu ekokla mümkündür. En küçük ortak kat. Kimin en küçük ortak katı? 60'lar üst üste, 96'lar yan yana gelecek. İkisi de aynı sayıda buluşacaklar ki yeni oluşan zemin kare olsun. Yan tarafıyla bu tarafı, yani kısa kenarla uzun kenar birbirine eşit olsunlar. O zaman ben diyorum ki 60 ile 96'nın en küçük ortak katı nedir? Bunu aramam gerekiyor. 6'ya böldüm. 10, 16. 2'ye böldüm. 5, 8. 5'e böldüm. 1, 8. Bir daha 2'ye böldüm. 4. Bir daha 2'ye böldüm. 2. Bir daha 2'ye böldüm. 1. Ne oldu bunların en küçük ortak katı? 2'lerden kaç tane var? 2'lerden 4 tane var. 16. 16 çarpı 5 çarpı 6. 6 kere 5 30. 16 çarpı 30. 480 yapar. Yani 60 ile 96'nın en küçük ortak katı 480'miş. O zaman benim demek ki yeni oluşturacağım zemin, yani şu büyük karemizin kenarları 480'e 480'den oluşuyor. Değil mi? Şimdi bu 480'e 480'den 480'e 480 oluşuyor diyoruz ya. 480'leri nasıl ortaya çıkartırım? Ben 480'i 60'lık parçalara bölersem kaç tane satır ortaya çıkar? 480'in içerisinde 68 tane var. 8 tane satır ortaya çıktı. Gene aynı şekilde 480'e 96'lık parçalara ayırırsam 480'in içerisinde 96 kaç kere var? 5 kere var. 5 tane de sütun ortaya çıktı. 8 tane satır. 5 tane sütun. 8 çarpı 5 40 tane halıya ihtiyacım var ki bunlar yan yana üst üste gelsinler. Büyük kocaman bir halı zemin ortaya çıksın kare şeklinde. Oldu mu? Parçadan bütüne ekok, bütünden parçaya EBOB. 11. soru. Şimdi gençler bakın ne yapıyoruz burada da? Büyüklük belli. Büyük bir depomuz var.
Bu büyük depomuzu küçük küçük parçalara böleceğiz. Tamam mı? Bakın öncesinde küçük parça vardı elimizde. O küçük parçadan büyük bir zemin oluşturacaktık. Şimdi büyük bir depomuz var. Kenarları belli. O kenarları eşit büyüklükteki parçalara ayıracağım. Ama o parçaları ayırdığım parçalar, yani kolilerimiz küp şeklinde olduğu için hem 180'i tam bölecek, hem 300'ü tam bölecek, hem 400'ü tam bölecek ki koliler depoya tam sığsın, tam otursun. Eşit büyüklükte bölsünler. Bir tarafı çıkıntı olmasın, bir tarafı boşluk kalmasın. Tamam mı? Tam yerleştirebilelim. O zaman şunu diyebiliriz artık biz. 180, 300 ve 420'nin en büyük ortak böleni nedir? Hepsi 10'a bölünür. 10'a böldüm. 18, 30, 42. Hepsi 6'ya bölünür. 6'ya böldüm. 3, 6'ya böldüm 5, 6'ya böldüm 7. 3, 5 ve 7'nin ortak böleni yok. O zaman bunların en büyük ortak böleni 60'tır deriz 10 çarpı 6. Yani bizim o kolilerimiz vardı ya. O kolilerimizin kısa kenarı, yani küplerimizin kısa kenarı da uzun kenarı da yüksekliği de her yeri 60. Zaten küpün özelliği olur. Her kenar eşit. 60, 60, 60. Şimdi ben 180'i 60'lık parçalara ayırırsam üst üste 3 tane geldi. 300'ü 60'lık parçalara ayırırsam arka arkaya 5 sıra yerleştirdik. 420'yi 60'a bölersem yan yana 7 sıra yerleştirdik. Yan yana 7 sıra, arka arkaya 5 sıra, üst üste 3 sıra. O zaman ne olur? 3 çarpı 5 çarpı 7 kadar depoya koli sığacak demektir. Değil mi? 3 kere 5 15. 15 çarpı 7 ne yapar? 105 yapar. Demek ki bu depoya en az 105 tane koli yerleştiririz. Çünkü kolileri biz mümkün mertebe en büyük almaya çalıştık. Koli en büyük ne kadar sığar dedik? En büyük 60'lık koli sığar. Bundan 105 tane sığar dedik. 12. soru. Aşağıdaki boyutları verilen dikdörtgen prizma şeklindeki tuğlalar kullanılarak küp şeklinde içi dolu bir yapı oluşturuluyor. Buna göre en az kaç tuğla kullanılmalıdır? Küp şeklinde içi dolu bir yapı oluşturuluyor. Elimizde dikdörtgen prizma şeklinde tuğlalar var. Bu tuğlalar üst üste koyulacak. Yan yana koyulacak. Arka arkaya koyulacak. Kocaman bir dolu küp şeklinde bir yapı oluşturacağız. Bak ne oldu? Küçükten büyüğe, parçadan bütüne, azdan çoğa katlanarak onlar üst üste, 15'ler arka arkaya, 12'ler yan yana gelecek. Bunlar üçü zirvede aynı sayıda buluşacaklar. Yani 10'un, 15'in ve 12'nin ortak katı nedir diye soruluyor, değil mi? 10, 12 ve 15'in en küçük ortak katı nedir? 2'ye böldüm 5, 6, 15. 2'ye böldüm 5, 3, 15. 3'e böldüm 5, 1, 5. 5'e böldüm 1, 1. O zaman bunların en küçük ortak katı ne oldu gençler? 2 kere 2 4, 4 çarpı 3 çarpı 5, 12 çarpı 5'ten 60 yaptı. Demek ki biz bu parçalarla kenarı 60'a 60'lık olan küp şeklinde bir cisim ortaya çıkartırız. Buna göre en az kaç tuğla kullanılmalıdır? Şimdi kenarları 60, 60, 60 şeklinde bir cisim oluşturacağız. Şimdi onluklardan kaç tane kullanmamız lazım? Onluklardan üst üste 6 tane. 15'likten arka arkaya 4 tane. 12'likten yan yana 5 tane kullanmamız lazım. 6 çarpı 4 çarpı 5, 6 kere 4, 24, 24 çarpı 5, 120. 120 tane tuğla kullanalım ki kenarları 60, 60, 60 olan bir küp oluşturabilelim. Tamam mı gençler? Pekala. Konu öğreten testlerimizin üçüncüsünü de bitirdik. En son gençler bir de ÖSYM tarzında testimiz var. Onunla birlikte artık EBOB EKOK lokum mevzuyu bitirmiş olacağız. Tamam mı? Haydi bakalım. Bir sonraki testimizde görüşmek üzere.